كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah için uyarıyoruz kardeşim. Bakın Allah Celle Celaluhu bize bir numune gönderdi. Estaizu billah, bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yağfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Bakın Allah Celle Celaluhu ne diyor? De ki ey Habibim, eğer onlar, yani bize diyor Allah Celle Celaluhu, Allah'ı sevdiklerini söylüyorlarsa sana tabi olsunlar. Bak, sana tabi olsunlar. Tabi olmak ne demek? Bugün hangi Müslümana sorarsan sor, en çok kimi seviyorsun? Allah'ı seviyorum. Tamam, Allah'ı seviyorsun. Peki Allah Celle Celaluhu ne diyor? Eğer onlar Allah'ı sevdiklerini söylüyorlarsa sana tabi olsunlar. Ne demek sana tabi olsunlar? Senin gibi yaşasınlar, senin gibi otursunlar, senin gibi kalksınlar, senin gibi yesinler, senin gibi içsinler, senin gibi helaya gitsinler. Bak bu kadar ince bir mesele. Bizim tuvalete sağ ayakla, bakın sağ ayakla çıkıp sol ayakla girmemize karışan Allah Celle Celaluhu. Sol ayakla giriyoruz, sağ ayakla çıkıyoruz. Buna bile karışan Allah Celle Celaluhu bizim hayatımıza karışmaz mı? Karışır. Karışır kardeşim. Allah Celle Celaluhu senin hanımınla nasıl birlikte olacağına bile karışıyor. Kur'an'da ayet var. Allah Celle Celaluhu uyarıyor. Ama bunlar için Allah Celle Celaluhu bir numune gönderdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, eğer onlar Allah Celle Celaluhu sevdiklerini söylüyorsa sana tabi olsunlar. Bitti. Nasıl tabi olacağız? Numune. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi olacağız. Sarık, sakal, cübbe, gömlek, şalvar. Ah tamam hoca sen bizi sıfırladın. İş yerinde sakal yasak, takke yasak, cübbe yasak, gömlek yasak, şalvar yasak. <laughs> Ne yapacağız? Bu kardeşlere tavsiyemiz şudur. İşten çıktıktan sonra kardeşim evine gel, şalvarını giy, takkeni tak. Hafta sonları şalvarla gez, takkeyle gez, sarıkla gez. Yapacak bir şey yok. Ne diyeyim ben sana mübarek adam? Ama biz bu hale nasıl geldik? Biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan koparak bu hale geldik. Biz sünnetlerden koparak bu hale geldik. Zamanla dedik ya, biz alıştırıldık. Sakallar kısaldı. Efendime söyleyeyim kep, takke çıktı, kep geldi. Cübbe çıktı, ceket geldi. Şalvar çıktı, pantolon geldi. Şimdi artık pantolon da kalmadı. Allah selamet versin. Kadın erkeği şortla geziyor. Ne yapacağız? Bu nasıl tabiyet? Ben Allah'ı seviyorum diyen Müslüman. Sen Allah'ı sevmiyorsun. Allah Celle Celaluhu diyor ki eğer beni sevdiklerini söylüyorlarsa sana tabi olsunlar. Tabi olsunlar diyor ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmadıktan sonra kardeşim kusura bakma da Piyasada Müslümanım diye gezmeyeceksin. He ben sana gavur demiyorum. Ama Müslümanım demek bir ağız dolusu Müslümanım demek var. Elhamdülillah. Bak kardeşim bak. Kibir değil, riya değil. Haşa ve kella. Ama maalesef bugün bakıyorsun kardeşim, cübbelisi, şalvarlısı, sakallısı sokakta yürümeye utanıyor artık. Utanacak hale geldi. İnsanlar böyle bakıyor. Aa bu ne ya falan. Ne, ilk defa mı görüyorum? Öcü müyüm ben kardeşim? Bak ben kime benziyorum? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benziyorum. Utanmadan sokaklarda yürüyeceksin kardeşim. Sen kime benziyorsun? He? Hadi ben alemlerin efendisine benziyorum. Allah Celle Celaluhu'nun Habibine benziyorum. Benim şeklim var kardeşim, kusura bakmayacaksın. Sen kime benziyorsun? He? Amerikan uşağına benzersin. İngiliz'in uşağına benzersin. İsrail'in uşağına benzersin. Kusura bakmayacaksın. Amerikan tıraşıyla, Amerikan kotuyla, daracık gömlekle kusura bakmayacaksın. Ben peygambere benziyorum, ben Müslümanım, ben işte Allah Celle Celaluhu çok seviyorum demeyeceksin kardeşim. Kusura bakmayacaksın. Sözler ağır gelmesin. Hakikati konuşmak insana ağır gelir. Yok öyle bir şey kardeşim, kusura bakmayacaksın. Ben seni uyarıyorum. Eğer Allah'ı sevdiğini söylüyorsan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olacaksın. Peki Allah Celle Celaluhu ayetin sonunda ne diyor? Bak, sana tabi olsunlar ki Allah da onları sevsin. Heh. Hani diyorsun ya Allah beni sevsin işte, ya mübarek bize dua et, Allah bizi sevsin, işte Allah bizi esirgesin, Allah bizden razı olsun. Allah senden razı olsun istiyorsan kardeşim ne yapacaksın? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzeyeceksin. Lamı, cimi yok. Bitti. Bitti kardeşim. Kime benzeyeceksin ya? Ya iş yerimde şu var ama işte hanım kızıyor. Allah selamet versin hanımına. Hocam diyor ben jiletle tıraş olmazsam diyor, sinek tıraş olmazsam hanım diyor bana fırça atıyor. Niye fırça atıyor hanım sana? Hı? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benzedin diye mi fırça atıyor? Sen diyemiyor musun mübarek? Ben kime benziyorum? Bak ben Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzemek için sakal bırakıyorum. Sen tatlı dilinle anlatırsan Allah'ın izniyle hanımını ikna edersin kardeşim. Ama sen de zaten meyilliysen ya sakal bırak hocam diyor, batıyor ya diyor. Ya bizim sakal batmıyor mübarek, bizimki ne yani, pamuk mu bu? Bizde de sakal var. Bizim sakal batmıyor mu? Batıyor. İlk çıktığı zaman böyle bir kaşıntı olur. Ama ondan sonra Allah'ın izniyle böyle bak. Oh mis gibi. Bize zorluk yok mu kardeşim? Bak ben de cübbe giyiyorum, ben de gömlek giyiyorum. Ben de bak takke sarık. Allah Allah. Ya kime benzeyeceksin? Allah Celle Celaluhu seni sevsin istiyorsan kardeşim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benzeyeceksin. Bunu bak, bu tartışmaya açık bir konu değil. Bu tartışmaya kapalı bir konu. Allah affedicidir. Ayetin sonu.